Mutlu günler değerli izleyenler. Amatör Futbol T V kanalına hoş geldiniz. Bugün Fatih Mimar Sinan Stadı'ndayız. İstanbul Süper Amatör Lig'de dördüncü grubun açılış karşılaşması Haliç ve ACIBADEM kozlarını paylaşıyor. Maçın hakemleri İbrahim Kapılar, Soner Eskisoy ve Çağan Özen olacak. on birlere gelecek olursak ev sahibi Haliç'te yirmi sekiz numara Recep Coşkun, on sekiz Ersin Kaya, dört Niyazi Alemdar, on dokuz Buğra Topak, üç Muhsin Demir, altı Turgut Daha Erman, beş Enes Arık, on yedi Berat Güven, yedi Emircan Okatan, yirmi üç Kadir Kaluk ve on numara Gökhan Zamur olacak.
Transfer vitrini nokta com'un katkılarıyla maçın özeti sizlerle.
Konuk takım Acıbadem'de ise bir Muzaffer Sarı İbrahim, on yedi Süleyman Akça, on sekiz Batuhan Taş, yirmi sekiz Yusuf Kerem Doğdu, beş Bülent Tekin, altmış Yusuf Ağın, on dört Fazlı Eymen Avcı, yedi Görkem Andaç Kuşatan, on beş Gökdeniz Gür, on Batuhan Kayıkçı ve on yedi numara Furkan Yılmaz olacak. Konuk takım ACIBADEM taç atışını kullanıyor. Orta savunma karşıladı. Atak devam edecek. Geriye pas. ACIBADEM hazırlık pasları yapıyor. Şimdi Süleyman. Süleyman'ın pası Yusuf'a. Yusuf Ağın pas verecek birini aradı. Taş çizgisinde. Yerden pas. Batuhan Kayıkçı topu saklıyor. Şimdi pası Görkem'e. Görkem çaprazda, son anda müdahale geldi. Korner kullandı ACIBADEM. Arka tarafa doğru orta. Kimseye gelmedi. Atak sürecek. Yusuf Ağın. Bekledi. Şimdi Görkem'e pas. Görkem Andaç. Tekrar Yusuf aldı. Ceza sahasında ortaya çevirdi. Savunma girdi araya. Ve uzaklaşıyor top. İstanbul'da sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor değerli izleyenler. Haliç sıfır, ACIBADEM sıfır. altı dakika geride kaldı. Şimdi uzun bir top. Sol tarafa. Yerden pas. Şimdi ceza sahası. Müdahale var. Tehlike geçmedi. Orta geldi arka tarafta. Şut geliyor. Sonuç yok. Görkem Andaç kuşatan. Haliç serbest vuruş kullanıyor. Ceza sahasının orta. Kafa vuruşu yandan dışarı çıktı. Offside. Ama hakem offside'ı kaldırdı. Şimdi Haliç pas yapıyor. Gökhan yerde kaldı. Faul itirazı var. Oyun sürüyor. İtirazlar yoğun. Ama faul kararı çıkmadı. Bülent ve Yusuf top kapma mücadelesinde ve faul. Bülent faul yapıyor. Hakem düdüğünü çaldı. Sarı kart. Hakem sarı kartına başvurdu. Bu pozisyonda itirazı var Bülent'in. Sanırım yerde kalan Niyazi'ydi Haliç'te. on yedinci dakikada Haliç yükleniyor. İleride tek başına Bülent. Aradan pas ama kademe var. Savunma girdi araya. Durum sıfır sıfır. Haliç de oyuna ortak olmak istiyor.
Faul. Düdük çaldı. Maçın hakemi pozisyon uzakta ama faulü hükmetti. Acıbadem atak yapıyor şimdi. Batuhan pasını aktardı. Uzak mesafe şut geldi yandan dışarıya. Serbest vuruş kullanılıyor. Orta geldi ceza sahasına. İşte pozisyon bu. Penaltı itirazı var. Acıbademli futbolcuların oyun sürüyor. Yusuf ortayı gönderdi. Vuruş gelmiyor. Ve savunma uzaklaştırdı. yirmi birinci dakika Acıbadem yükleniyor. Uzaktan bir şut. Sonuç çıkmıyor. Görkem vuruşu yapan isim. Acıbadem hata yine ceza sahası orta geliyor. Ters vuruş kalecide kaldı. Ersin Kaya'nın müdahalesi, top Recep'te kalmıştı. Süleyman Akça yanında Furkan var. Aradan pas şimdi ceza sahası, gol şansı ve top dışarı çıkıyor. Kalecinin müdahalesi var. Görkem Andaç kuşatan gole yaklaşıyor. Haliç serbest vuruş kullanıyor. Muhsin Demir topun gerisinde. Orta geldi. Ceza sahasının önlerine savunma karşıladı. Atak sürecek. Ceza sahası bir çalım. Kafa vuruşu yine savunmadan geldi. Korner kullanıldı. Orta arka tarafa doğru Bülent indirdi. Bir kafa daha top ağlara gidiyor. Gol geliyor Gökdeniz Gün. Acıbadem bir sıfır öne geçiyor. Bu golün sinyalini çok daha öncesinden vermişti Acıbadem. Durum bir sıfır. Haliç etkisiz başladığı mücadelede golü kalesinde gördü. İşte yeniden ekranlarda Bülent'in asisti, Gökdeniz'in golü sıfır bir. Pas şimdi. Acıbadem bu kez ikinci golü bularak rahatlamak istiyor. Uzaktan vuruş geldi. Kaleci Recep, korner. Etkili bir şut. Ama ikinci gol gelmedi. Orta, kafa vuruşu üstten dışarıya. Dakika otuz dört. İkinci gol için yüklenmişti Acıbadem. Bu arada hata geldi şimdi. Yerden orta. Şık bir vuruş kalecide kalıyor. Kaleci Muzaffer topa sahip oldu. Haliç beraberliğe yaklaştı. Şimdi taç çizgisinde top kapma mücadelesi. Ceza sahasına doğru gönderilen top. Kontrol. Şut şansı ama araya girdi savunma. Hayır diyor hakem. Topa müdahale. Faul beklentisi vardı. Şimdi karşı atak şansı Acıbadem adına. Görkem. Baktı içeriye. Görkem Andaç. Orta arka tarafa doğru. Gökdeniz arkada istediği gibi kontrol edemedi. Taç. Artık yavaş yavaş ilk yarının sonuna doğru geliyoruz. Yükleniyor. Bir kez daha Acıbadem.
Top çıkmadan yetişti mi Görkem? Evet, yetişti. Orta geldi. Kafa vuruşu istediği gibi değil. Korner kullanıldı. Kafa vuruşu out. İlk yarının son dakikalarında Haliç atağı. Penaltı itirazı var. Hakem devam dedi. İtirazları var. Yoğun itirazları var Haliçli futbolcuların. Hakem devam dedi. Yine atakta olan taraf Haliç. Yerden orta, inanılmaz. İnanılmaz bir gol kaçtı. Olacak iş değil. İlk yarıyı beraberlikle kapatabilirdi Haliç. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahasına doğru orta, savunma karşılıyor. Atak sürecek. Ceza sahasına orta geldi Bülent. Pasını aktardı. Şık bir vuruş. Üstten dışarıya ama hakemin düdüğü var.
Dün dün.
İkinci yarıdayız. İkinci yarıda da sizlerleyiz. Ceza sahası kaleye doğru bir vuruş. Out. ACIBADEM yükleniyor şimdi. Orta ceza sahasına. Savunma dikkatli Haliç'te. Bu arada pres var. Pres sonuç verdiği yerde kaldı. Orada Acıbadem'de bir futbolcu, hakem devam diyor. İkinci yarıda hızlı başladı. Top kapma mücadelesi, oyun sürüyor. Fazla Eymen uzaktan denedi şansını, kaleci Recep. İkinci yarı arda arda ataklarla başladı. Haliç geliyor şimdi. Ceza sahası dışından vuruş. Kalecide kaldı. Batuhan Taş kullandı taç atışını. Hakemin önünde yaşanan pozisyon faul. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kullanacak ACIBADEM. Batuhan Kayıkçı vuracak gibi. Evet, Batuhan vuruyor üstten dışarıya.
Sen daha güzel vurdun mesela.
Korner kullanıldı. Ceza sahası arka tarafa doğru şut. Out. Haliç gole yaklaştı. ACIBADEM top çıkarma çabasında ve iyi çıkardılar. Bir pas daha şimdi. Atak şansı ACIBADEM adına. Ceza sahası. Orta geldi. Şut dışarıya.
Biliyorum onları canım, iyi adamlar onlar.
Yine konuk takım yükleniyor. Ceza sahası. Şut geldi kaleci. Direkten döndü, atak sürüyor. Bir şut daha yine kaleci. Harika işler çıkardı Recep. Takımını oyunda tutmaya devam ediyor. Ve bir sakatlık geçiriyor. Recep yerde kaldı. Hakem sağlık görevlilerini çağırmıştı. Şimdi geliyor ACIBADEM. Batuhan ve Niyazi karşı karşıya. Niyazi Batuhan'ı yere düşürdü. Faul. Hakem düdüğünü çaldı. İtirazları var Niyazi'nin. Hem de yoğun sayılabilecek bir itirazda bulundu. Şimdi Batuhan serbest vuruş paslaşarak kullanıldı. Adaşı Batuhan Taş ortayı yaptı arka tarafa doğru.
Savunma uzaklaştırma çabasında ama tehlike geçmedi. Uzak mesafe şut geldi, kaleci Recep. İki hamlede topun sahibi oldu. Yine Acıbadem ikinci gol için geliyor. Ceza sahası şut geliyor. Yine Recep. Atak devam ediyor. Yerden bir pas daha, savunma bu kez. Köşe vuruşu kullanılıyor. İçerisi kalabalık. Orta ön direğe doğru. Savunma uzaklaştırdı. Atak sürecek fazla Eren. Pasını veriyor. Bir orta daha. Savunma yine geçit vermedi. Çok uzaklardan şut geldi Recep. Dönen top şimdi karşı karşıya pozisyon ağları gitti. Top ağları gidiyor. Gökhan Aydaş. Skor iki sıfır oldu. Takımını rahatlattı Gökhan. Recep daha ne yapsın değerli izleyenler. Durum iki sıfır oluyor. Haliç sıfır, Acıbadem iki. Artık maçta son saniyelerdeyiz. Offside. Hakem bayrağını kaldırdı. Maç bitmek üzere. Dediğim anda son düdük çalıyor. Acıbadem Haliç karşısında ilk haftaya güzel başlangıç yapıyor. Haliç sıfır, Acıbadem iki maçın sonucu değerli izleyenler.